Bu sabah Fethiyem safran tarlalarını gezmek istedi.
O kadar güzel çiçeği var ki bir de tam zamanıymış, onu da öğrendik. E, şimdiymiş hasat zamanı. Buradayız. Onu görmeden gitmek olmazdı değil mi sizce de? Geldik. Şimdi safranın tam hasat zamanı. Gördüğünüz gibi hanımefendi hanımlar orada toplamaya başlamışlar bile. Ee, dün öğrendiğimize göre safranı buradan kopardığın zaman sonrasında birkaç gün sonra tekrardan aynı şekilde çiçeği geliyormuş. Ben de soğanlarından alıp deneyeceğim bakalım.
Ablacığım ne yapıyorsun burada?
Çalışıyoruz.
Çalışıyorsun, safran mı topluyorsun?
Evet.
E, bir yüzünü göreyim, dön bir bak. <laughs>
Çok kötüyüm ben, baksana.
E, olsun olsun bak iyidir.
Evet, yani tarlada çalışırken de şey giyecek halimiz yok değil mi?
E, şehirli hatunlar bunu yoga diye yapıyorlar. Merak etme, bir de üstüne para veriyorlar.
Ha, hiç vermiyorlar ama hiç vermiyorlar.
<laughs>
Bak bu
Şehirli kadını boş ver. Biz şeyiz, iyiyiz, rahatımız iyi.
vallahi şehirlerden bak kaçıp kaçıp insanlar artık şeylere.
Hatunlar böyle taytlarını giriyor, giyiyor.
Yapıyorlar.
Spor yapıyorlar. Sen her gün yapıyorsun sporu.
Aynen.
Baksana tığ gibisin maşallah.
E bak, çünkü çalışan insan.
Fatma Hanım, ne kadardır yapıyorsun bu işi?
Efendim. Ben burayı altı seneden beri ben burada çalışıyorum.
Ha, çok güzel.
Çiçek zamanları, ot zamanlarında geliyorum ben buraya.
Şimdi o ne kadar güzel. Diğer zamanlar ne yapıyorsun?
Başka işlere gidiyorum.
Anladım. Ee, köy neresi ya? Yeri neresi?
Köyümüz Keltepe.
Keltepe. Ne kadar uzak buraya?
Evet, Karabük. Ee, yarım saat sürüyor.
Var o kadar.
Evet.
Çok güzel.
Karabük'te yaşıyoruz ama şimdi biz.
Nerede?
Karabük'teyiz.
Ama dikkat et, geçen gün dün okudum.
He.
Her Türkiye'nin tümünde her yüz kişiden en fazla Covid'li Karabük'teymiş.
Karabük. Evet, Karabük'te çok.
O niye?
Bilmiyorum, çok dediler ama biz işlere geliyoruz, hiç daha ben bir kere yakalamadım Allah'a şükür.
Aman ama Allah korusun. Yardım ediyorsun bir tane.
Yardım ediyorum hayatım.
Oo.
Bak birazcık solmuş olanlarını alıyoruz.
He.
Geri kalanları tekrardan.
Onlar herhalde içinde tohumu, tohumunu oluşturuyorlar, öyle mi?
İçindeki şu sarıları.
Hayır hayır, bunlar dünden kalma da dün Zaten bu hemen söküyor. Söktüğümüz çiçek açıyor. Aynı soğana benziyor. Aynı zaten soğan gibi. Ee, yani biz burayı bu sene bu sene diktik. Bu sene dikiyor toprağı, yani içine toprağa dikiyoruz.
He. He.
Senede üç kere otunu yapıyoruz. Her sene de çiçeğini topluyoruz yani ondan sonra da.
Üç sene verim veriyor, öyle mi?
Verim veriyor. Evet.
Bu aylarda çiçeğe çıkıyor.
Evet. Dördüncü senede çıkartıp buradan başka yere dikiyoruz.
Aynı tohumları başka yere, anladım.
Aynı tohumu. Evet.
Aynı yerde bıraksan ne oluyor?
Burası dinlenmeye koyuyoruz.
Nadasa bırakıyorsun.
Evet. Bak şu.
Ha.
En değerlisi bu.
And, ne, ne, ne için kullanılıyor bu?
Çayda kullanılıyor işte. Yemeklere katılıyor.
Aha.
Her, her bir şeye katıyoruz derler bunu.
Peki sarısı?
Sarısı da sabunda. Sabuna sıvı şeyler falan kullanılıyormuş. Şu kırmızı sarısı da.
Ha.
Bu da reçelinden yapılıyor yaprağı.
O ne güzel, her şeyini kullanıyorsunuz.
Reçel yapılıyor. Pekmezi yapıyoruz. Burada yapıyoruz biz kendimiz.
Aha.
Kendimiz üretiyoruz.
Aha.
Bir çiçek veriyor.
Neredeyse üç ay bu şekilde devam ediyormuş.
Evet, Ağustos.
Yılda yılda iki ay verim veriyor burası.
Doğru. Ağustos'ta dikiyorlarmış. Ee, e, Ekim'in onundan itibaren de hasat başlıyormuş.
Hı hı.
Ve kırk beş gün sürüyormuş hasat.
Geçen sene on kilo toplamışlar. Ee, bu içerisindeki anladığım kadarıyla öz kısmı kırmızı ve sarı olanlar.
Evet.
Kırmızısı bunun en kıymetlisi ve gramı altmış bin liraymış.
Kıymetli, değerli olanı. <laughs> Ve biz de öylece <laughs> safran işine girmeye karar verdik.
Ded, ded, dedim ki biz bu işe, bu işe girelim. <laughs> Bak teyzeler, biraz önce konuştuğumuz teyzeler bize yardımcı olacaklar. Dediler biz size yol gösteririz. <laughs> Ben de dedim hanım koyarım tarlanın başına.
Oh, tam Türk erkeği gibi konuştu.
Ha, ben, ben de elime tesbihi alırım.
<laughs> Çıkıdı çıkıdı çıkıdı.
Bir güzel tesbih çeke çeke dolaşırım dedim kendi kendime.
Burası e, safran tarlası.
Aha.
E, görmüş olduğunuz gibi burada safranları ekiyoruz. E, soğanla yürüyen bir bitki safran.
Aha.
Tarlayı mutlaka incelemişsinizdir. E, soğanlar Ağustos ayında ekiliyor.
Hı hı.
Daha sonra işte bu bulunmuş olduğumuz ayda e, çiçek vermeye başlıyor.
Hı hı.
E, Kasım ayının ortalarına kadar çiçek almaya devam ediyoruz. Her sabah alınan çiçekler tek tek toplanıyor. Toplandıktan sonra sarı ve kırmızı e, kısımları en son bölümde ayrıldıktan sonra kırmızılar e, satışa sunuluyor. O kırmızı bölümlerini yemek yapımında kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Çayını yapabiliyoruz. Buraya gelen misafirlerimize de biz çay ikramında bulunuyoruz.
Hı. Safran çayı nasıl?
Ve bunun haricinde e, yaprak kısımlarından e, çok güzel reçel ve pekmezler yapılıyor.
İlk defa safran çayı içeceğim bir tane.
E, onları da gelen misafirlerimize tattırıyoruz.
Fethiyem alıyor muyuz?
Alıyorum.
Tamam.
Bunlardan alıyormuş.
Neler aldın?
Ee, bu sabunlardan. Bu farklı farklı renklerde neden?
Tabii. Bu sadece safranlı. Bunun içerisinde safran ve siyah üzümlü. Bu da zeytinyağlı bir sabun.
Hı. Ee, bir fikir.
Söylemek isterim.
Tabii ki.
Mesela safranın çiçeğinden böyle magnet yapılsa, cam magnet yapılsa.
Bizim çarşı bölgesinde e, safrana benzeyen magnetlerimiz var.
Evet, şimdi safran çayımızı içiyoruz. İlk kez içeceğim safran çayını. Bakalım nasılmış. Hmm. İkinci yudumu da içtiğime göre demek ki güzelmiş.
Bir Rizeli için, bir Rizeli için safran çayı.
<laughs> Dün çaydan sonra <laughs> bahçeden safranları topladım. Çiçeklerini. Şimdi burada ayıklamasını yapacağız. Yapacağız, reçeli yapacağız. Ondan sonra pekmezi yapacağız bak. Hanımefendiyle birlikte pekmez. Daha önce bir ayıklamamız lazım ama epey bir işimiz var burada.
Ayvayı yerken şeker.
Değil mi? Ay, ay.
Bir tane hanımefendi ayvayı yemiş.
Buyurunuz ya, bir tane.
<laughs>
Bunlar soğanları, onları dikeceğiz.
Son.
Dikince işte safran çıkacak. Safranbolu'da safranın e, tarladan toplandığını biraz önce çekimlerini yaptık. Şimdi de burada toplandıktan sonra yapılan işlemlerinin görüyoruz. Kolay gelsin. Günde ne kadar topluyorsun?
üç kilo.
Üç kilo ayıklıyoruz.
iki üç kilo. Oh.
Kalabalık olsa fazla ayıklıyoruz.
Hı, daha da daha da iyi fazla.
Da her beraber ayıklıyoruz.
Hiçbir şey zayi olmuyor. Her şey kullanılıyor. Ne kadar güzel. Çiçeğin tohumu, içi, kendisi. Bir sepet topladım tarlada. <laughs>
Çok çalışmışa benziyorsun bir tane.
Çok çalıştım, evet.
<laughs>
<laughs> Harika görünüyor.
Üretim yapmış olduğumuz bir çiftlik, safran üretimi. Yılın yaklaşık olarak iki ayı boyunca burada hasat sürüyor. Bu iki ay içerisinde gelip buraya ziyaret edebiliyorsunuz. Tarla turizmi açık, ziyarete açık. Gelip hasat izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer aylarda da açık ama e, çiçek olmadığından ötürü çok bir şey göremiyorsunuz. Ekim ve Kasım ayında buraya geldiğiniz zaman çiçeğin toplanışını, ayrıştırılmasını, ürünlerini, safrandan yapılan ürünleri ve benzeri birçok şeyi inceleyebiliyorsunuz burada. Bundan kalite kalite ayrıştırılabiliyor bu ürün. Ve buna bağlı olarak da ülkemizdeki ürünün kalite miktarı gerçekten, e, yani şöyle söyleyeyim, içerisinde bulunan kroksin miktarı çok fazla olduğundan ötürü kıyaslanmış olduğunda diğer ürünlere nazaran daha yüksek bir kalite veriyor bize. Ve bunu da zaten kullanım yaptığımızda anlıyoruz. Yani tattan, kokudan, renkten olay budur safranda.
Peki iklim nedir? Akdeniz iklimi midir? Kara iklimi midir?
Karasal iklimdir.
Nedir karasal iklim?
Aşırı yağış olmayan, aşırı sıcak olmayan bir iklim.
Hı. Do- donan yerlerde safran yetişir mi?
Safran kardelen cinsidir. Soğuktan yana bir sıkıntı yok. Sıcaktan yana da yok. Sadece ya çiçek alamayız ya aşırı yağışsa soğan çürütürüz. Başka bir sakınca yok.
Today and not tomorrow. There's no time to borrow. Today,
Hani ineğin adı balımdı, onun akrabaları herhalde bunlar. <laughs>
Kesinlikle. Ona iyi davrandığımız için bize iyi davrandılar.
Evet, bir de dikkatimi çeken bak şeyden, kaldırımdan kaldırımdan gidiyorlardı. Yolun ortasından gitmiyorlardı bazıları gibi.
Ya onun, onun için herkese öyle olur olmaz inek demeyelim.
Evet, bak inekler doğru gidiyor.
İnekler bile yolundan gidiyorlar.
<laughs>
And when I feel the wind on my face, all that ever was is a rage. Today.
Burası da yeni Safranbolu. Güzel düzenlemeler yapmışlar. Bütün binalar yeniden yapılmış. İki katlı, üç katlı yapılmış. O çok güzel. Katlı binalar, apartmanlar yapmamışlar. Tertemiz yeni bir şehir.